İstanbul'un sonunu hiç göremeyen, birbirine benzeyen tozlu sokaklarından birinde, cephesi soluk, sarı boyalı, yorgun bir apartmanın üçüncü katında Elif'in sessiz dünyasına ilk nefes verilmişti. Penceresi aşağıdaki yaşamın karmaşık ama donuk bir sahnesine açılan bir perdeydi adeta. Diğer çocukların çığlıkları ve top sesleri sokağı doldururken onun krallığı annesinin sürekli endişeyle çekip kapattığı pencerelerin ardındaydı. Babasının katı, ölçülü adımlarının ve annesinin hastalık korkusuyla titreyen fısıltılarının gölgesinde büyüdü. Oyun alanı pencerenin önündeki derisi çatlamış, daracık bir sandalyeden ibaretti. Oradan aşağıdaki hayatı bir belgesel gibi izler, komşuların apartman boşluğunda yankılanan, kelimeleri ayırt edilemeyen konuşmalarından, giyimlerinin renklerinden, taşıdıkları filenin içerisindeki sebzelerin tazeliğinden ya da bayatlığından bile devasa hikayeler örer, bu sessiz dünyasını kendi yarattığı karakterlerle doldururdu. Bu, onun tek ve en derin kaçışıydı. Zaman o daracık pencerenin önünden usulca akıp geçti ve Elif çocukluğunun solgun sandalyesinden bir genç kadın olarak ayrıldı. Şimdi sığınağı Kadıköy'ün kalabalık ve enerjik caddesinin üzerinde küçük, buğulu camlı bir kafeydi. Garsonluğu fiziken insanların arasındaydı ama ruhu hep başka bir adım ötede, edebi bir gözlemci olarak kaldı. Müşteriler onun için hareketli bir romanın sayfaları gibiydi. Kahvesini her seferinde aynı matematiksel titizlikle üç kesme şekerle karıştıran, elleri yaşın ve zamanın ağırlığıyla titreyen bir bey, her öğlen aynı saatte gelip en kuytu köşedeki aynı koltuğa yerleşen, bakışları hep ufukta bir yere takılı genç bir kadın, gazetesini ters tutmuş ama okumaya devam eden, yalnızlığı yüz çizgilerine kazınmış bir adam. Elif'in kendi hayatı sıradan bir suret gibi görünse de başkalarının hayatlarındaki bu kişisel ritüeller onun için perdesi aralanmış büyülü birer tiyatro oyunuydu. Bir cumartesi sabahı evde derinlemesine bir temizliğe giriştiği bir anda salonun en ıssız köşesindeki yer döşemesinin birinin hafifçe oynak olduğunu fark etti. Merakla kaldırdığı tahtanın altında küçük, tozla kaplı cam bir kavanoz duruyordu. İçi zamanın unuttuğu hazinelerle doluydu. Güneşte parlayacak renkli cam misketler, üzeri zarif bir desenle bezenmiş tek bir fil dişi kol düğmesi, sararmış, köşeleri yıpranmış, üzerinde gülümseyen bir çocuğun silüeti bulunan fotoğraflar.
Bu sessiz zaman kapsülü onun ruhuna dokundu. Bu küçük hazinenin sahibini bulma, bu kayıp anıların asıl evlerine iade etme dürtüsüyle doldu. Günlerce kapı kapı dolaştı. Eski kiracı kayıtlarını belki bir iz bulurum umuduyla karıştırdı. Çabası nihayetinde yıllar önce o evde çocukluğunu geçirmiş, şimdi hayatın yorgunluğunu omuzlarında taşıyan yaşlı bir adama ulaştırdı onu. Kavanozu sessizce uzattığında adamın elleri hafifçe titredi. Misketlere dokundu, parmakları fotoğraflardaki çocuğun yüzünde gezindi. Gözleri buğulandı, sessizce, derin bir minnettarlıkla başını eğdi. O an Elif hiç tanımadığı birinin yüreğine dokunmanın verdiği tarifsiz, ısıtan bir huzurla tanıştı. Bu küçük mucize Elif'in içinde yepyeni bir kapı araladı. Artık etrafındaki dünyaya kimse fark etmeden sessiz ve küçük dokunuşlarla katkıda bulunmaya başladı. Kafede her gün gelen ve yan masadaki kıza bakmaktan öteye geçemeyen utangaç gencin fincanının altına cesaretini toplaması için küçük, anonim bir teşvik notu iliştirdi. Mahalledeki eşinin yokluğuyla derin bir sessizliğe gömülmüş olan yaşlı kadının kapısının önüne her şafak vakti çiğ taneleri henüz üzerindeyken narin bir demet çiçek bıraktı. Sokakta kendine yuva kurmuş ürkek bir kedi ve yavruları için her akşam düzenli olarak bir kap su ve bir miktar yiyeceği onları ürkütmeden köşeye bıraktı. Bu eylemlerin kaynağı asla bilinmedi. Ama Elif için önemli olan, görünmez olan bu iyiliklerin dünyanın ağırlığını bir nebze olsun hafifletmek için kendi bestelediği sessiz bir senfoni oluşuydu. Serin bir ilkbahar akşamüstü işten eve dönerken ıssız bir parkın bankında terk edilmiş bir nesne gördü. Yaklaştığında yıpranmış deri cildiyle eski, saman kağıdı sayfaları olan bir defter olduğunu anladı. Sayfalarını usulca çevirdiğinde içinin siyah beyaz fotoğraflardan oluşan büyüleyici bir kolajla dolu olduğunu gördü. Her kare İstanbul'un unutulmuş kuytu köşelerinde, hayatın sıradan akışının tam kenarında yakalanmış insanları gösteriyordu. Hepsi objektife nadir bir içtenlikle, yüzlerindeki hikayeleri asılı, samimi gülümsemelerle bakıyordu. Bu defter, ruhunun en derin tellerine dokunan eşsiz bir hazineydi. Bu özel hazinenin yaratıcısını, bu gülümsemelerin avcısını bulmak istedi.
Araştırmaları onu Kerem adında hayatı İstanbul'un gölgeli arka sokaklarında unutulmuş hikayeleri avlamak olan bir genç adama götürdü. O, terk edilmiş binaların, eski duvarların ve oralarda yaşayan sıradan insanların hikayelerini eski bir fotoğraf makinesinin objektifine hapseden, hayatın kırık dökük parçalarından yepyeni anlamlar yaratan bir sanatçıydı. Elif onunla doğrudan bir karşılaşma fikrinden derinden ürperdi. Kendi güvenli, sessiz dünyasını, özellikle de onun gibi yaratıcı bir ruhla paylaşma düşüncesi ürkütücüydü. Bu yüzden defteri doğrudan iade etmek yerine ona sessiz, zarif bir oyun teklif etmeye karar verdi. Defterin sayfaları arasına kendi iç dünyasından izler taşıyan küçük çizimler, kelimeler yerine imgelerle yazılmış ipuçları ve minik, kişisel bulmacalar yerleştirdi. Böylece haftalar boyu sürecek, büyüleyici, sessiz bir dans başladı. Elif defterin sayfaları arasına kendi izlerini, küçük sürprizlerini bırakır, Kerem de onları bulur ve cevaplarını yeni bir fotoğrafın kenarına, bir sayfanın köşesine yine görsel bir dille yazardı. Birbirlerini hiç görmeden, seslerini duymadan, yalnızca mürekkep, kağıt ve yaratıcılıklarının aracılığıyla tanımaya, anlamaya başladılar. Elif, kalbinin bir yabancı için ilk kez bu kadar güçlü ve hızlı çarptığını hissetti. Onunla buluşma arzusu, ya onun hayal ettiği kişi değilsem, ya benim sessiz, sakin dünyam onun coşkulu evrenine ayak uyduramazsa korkusuyla sürekli bir iç savaş halindeydi. Bir gün defteri açtığında Kerem'den gelen yeni bir mesajla karşılaştı. Mürekkeple yazılmış, sade ve yumuşak ifadeler onun içindeki tüm duvarları yerle bir etmeye yetti. Not: Beni yüz yüze görmek istemiyorsan bunu sonsuz bir anlayışla karşılarım. Ama şunu bilmeni isterim ki senin bıraktığın o küçük, gizli izler bana hayatta hala beklenmedik, saf güzellikte sürprizler olabileceğini hatırlattı, diyordu. Bu cömert ve anlayışlı sözler Elif'in içindeki son korku buzullarını da eritti. Evet, hayat başkalarının hikayelerine dokunmakla güzeldi. Ama belki de şimdi kendi hikayesinin bir sonraki cümlesini cesurca yazma, kendi perdesini aralama zamanı gelmişti.
Buluşma yeri olarak Kadıköy iskelesini seçtiler. Hafif bir yağmur denizin üzerine ince bir sis perdesi indiriyordu. Kerem, boynunda asılı o eski, sadık fotoğraf makinesiyle ıslak taşların üzerinde duruyordu. Elif ona doğru ilerlerken kalbinin atışları kulaklarında bir davul sesi gibi yankılanıyordu. İlk anlar derin ama rahatsız edici olmayan bir sessizlikle geçti. Yağmur damlalarının şıpırtısı onların sessizliğini besteliyordu. Sonra Kerem yumuşak, sıcak bir ses tonuyla konuşmaya başladı. Sözleri bir yağmur damlası kadar hafif ama aynı zamanda bir okyanus kadar derindi. Elif ona baktı, utangaç ama gerçek, yüreğinin tüm sıcaklığını ısıtan bir gülümseme dudaklarında belirdi. İçindeki cevap, kelimelere dökülemeyen ama gözlerinde parlayan bir evetti. O andan sonra her şey dönüştü. Elif artık sadece başkalarının hayatlarına dokunan sessiz bir iyilik perisi değildi. Kendi hayatı da Kerem'in renkleri, sanatı, heyecanı ve sevgisiyle dolmuştu. Birlikte daha büyük, küçük mucizeler yaratmaya koyuldular. Sokakta oynayan, hayalleri gözlerinden okunan bir çocuğa, içinde yepyeni dünyalar barındıracak eski bir fotoğraf makinesini hediye ettiler. Mahalledeki anıları tozlu albümlerde saklı kalmış yaşlı bir teyze için gençlik günlerinin solmuş fotoğraflarından özenle, hikayelerle bezeli bir anı bölümü hazırladılar. Ve her gün birilerinin hayatına kimsenin görmediği, sadece onlara ait olan küçük sevgi notları, beklenmedik kişisel küçük hediyelerle renk kattılar. Elif nihayet o zaman idrak etti. Küçük şeyler, sessiz dokunuşlar gerçekten de dünyanın ağır yükünü hafifletebilirdi. Ama asıl, en büyük ve en kalıcı değişim insanın kendi kalbinin sesine kulak verip onu bir başkasının kalbinin ritmiyle buluşturmaya cesaret ettiği o kırılgan ve muhteşem anda filizlenirdi. Onlarınki iki sessiz ruhun kağıt, mürekkep ve küçük mucizelerle yazılmış senfonisiydi.